Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Dream Legos oynuyoruz. Dream Legos'ta şu an mücadele kupasındayım. Kupa maçındayım. Ve şu an maçtayım ve videoyu çekmek istedim. Bayağıdır video çekmiyorum. Şu an serbest vuruştayım. Hadi Mesut. Atmıştım biliyor musun onu ya? Evet arkadaşlar, bugün Dream Legos oynuyoruz. Bayağıdır video atmıyorum hatta. Bayağı dediğim yani öyle bayağı falan değil. Çok bayağı yani. O yüzden sizden özür diliyorum. Yani bir sorunlarımız vardı. Onları açtık da geldik. Neyse. Ve şimdi geldik, buradayız. Videodayım. Bunu çekmek istedim. Ve videoyu çekiyorum şu an. Griezmann, selamun aleyküm. Karşımda Barcelona var. Aslında Barcelona diye bir takım yok da arkadaş Barcelona koymuş. Neyse. Pique. Adamda Messi var. Pique var. Griezmann var. De Jong var. Dembaba. Dembaba değil ya. Dembebe var. Hoca. Şimdi bu faul değil mi? Faul kardeşim. Şöyle takımı gösterelim. Tadic, Mesut Özil, Luis Marles, Messi, Filippo, Jaume adını okuyamıyorum. Her neyse. Gogic, Gray, Robson, Wilson, More. Şimdi şuradan bir Marcelo'yu sokalım. Bu arada biliyorum yani bazı oyuncular mesela diyelim belki Robson şey değil, defans değil ama ben kafama göre koyuyorum. Şimdi şuradan ne yapacaktık yani? Bu faul değil mi? Allah aşkına. Bu faul değil mi ya? Oha! İlk önce topa değiyor, sonra benim direkt ayağıma kırıyor. Ne diyebilirim ki ben? Marcelo kaleyi vurdu be. Girmedi ama. Girseydi var ya. Üf. Ver oradan. Gördük. Hayır. Dest. Hadi Mesut ama. Alalım onu. Alalım onu. Alalım onu. İki dakika. Bekle. Hakem. Bitirme. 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 Bitirme ya.
Bu ne? Evet, hemen reklamı geçtik. Lan ne yapıyorsun? Ya abi. Ya gerçekten. Bakın videodan önce çok iyi oynuyordum da şimdi video çekerken. Filippo hadi oğlum. Marcelo yeni girdin la. Hadi lan. Hadi Gray. Hadi Gray. Abi defans hiç yorulmuyor benim ya. Al. Hadi. Hadi. Hadi Mesut al onu. Şimdi hareketli bir vuruş gelsin mi? Oo! Bir dakika izleyeceğim bunu. Ters ayağıyla vurmuş galiba. O yüzden yememiş. Diye gördüm ben ya da başka bir şekilde bilmiyorum. Yuh yuh. Gireydim biraz daha kardeşim. Hoca. Çık çık çık. Çok güzel. Gogic yolla ileri. Mesut. Hmm, hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Korner. Hadi be, taça geldi. Lan yanlışlıkla attım ben onu öyle ya. Yanlışlıkla tıkladım. Mesut ağzını kıracağım senin ya. Adam değiştirme hakkımız da bitti. Hadi lan. Hocam ama yeter da. Gerçekten hakemi satın almışlar ha. Almadılarsa var ya. Başka bir şey demiyorum. Lan! Ya bu nasıl bir şeydir ya? Öyle dümdüz gitseydim alıyorlardı topu. Sanki bilerekten crossbar challenge deneyim gibi yapmışım da. Abi hayır, penaltılar olmaz lan. Penaltılara girersek çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Buradan baraj istedi mi gerçekten bu ya? Buradan gerçekten baraj istemiş mi? Buraya baraj. Kafası yerinde değil galiba. Abi altı dakika diyor ya. Ben penaltılara gitmek istemiyorum.
Bir dur hoca. Atacağım ben bunu, dur. Lan ne yaptın? Lan ne yaptın? Mesut. Maçın adamı onlardan. Küresel Mücadele Kupası kadar. Bakalım oyuncularımıza. Hiçbir şey yok. Marcelo bir. Tadic bu aralar gerçekten gözüme girmiyorsun. Dur lan, pozisyon değiştirmeyeceğiz. O yüzden ya bu aralar gerçekten Tadic gözüme girmiyorsun. O yüzden bir çık bakayım. Ama Lucas gir. Ses için özür dilerim eğer ses geliyorsa şu an. Hadi bakayım. Akademi kümesi başlıyor. Ele böyle böyle böyle. Hop. FIFA'da top geri çekilmiyor abi. Çekince adamlar alıyor topu. Tiki taka tiki taka bum bum. Hadi bakayım. Tiki taka tiki taka bum bum. Tiki taka tiki taka bum bum. Hop hop. Su. Tiki taka tiki taka bum bum. Sen de oğlum. Sen de oğlum. Vurdum ya. Vurdum abi ya. Bastım. Tuşa bastım. Tiki taka tiki taka bum bum. Ben bunu kupa maçı zannettim. Az öncekini yani küresel şeyi ama değilmiş. Hop oy. Ulan Mesut. Oha, adamlarda Gomis var lan. Gomis be, bir aralar Galatasaray'daydı. Gomis Galatasaray'dan ya iki bin yirmide gitti değil mi? iki bin yirmide gitti aynen. Eğer yanlış biliyorsam düzeltirsiniz. Çünkü burada bir gol attım da. Ay.
P E S çekecektim ya da FIFA falan ama zaten şu an Dream Legos böyle şeylerde olmadığı için zaten biliyorsunuz şu an telefondan oynuyorum ama şeyden FIFA çekecektim. Ama sonra bir Dream Legos'a döndüm. Dedim bir Dream Legos atayım. İşte bu. İşte bu. Ya bakayım sen kırmızı kartını çık. Çık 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 çık. Fotoğraf. Siz kaleciden hiç gol yediniz mi? Emrecan Önal'a dönüyorum. Emrecan abi saygılar. More! Üf, doksan. doksana soktu lan. Tiki taka tiki harbiden doksana girmiş. İlk defa bir kaleciden, ay ilk defa derken yani ilk defa penaltı golü demiyorum. İlk defa bir kaleciden doksana penaltı golü. Ben hiç görmedim kaleciden doksana penaltı golü. Varsa da bilmiyorum. Ya kaleciden gol gördüm de hiç penaltı doksanı görmedim kaleciden. Kaleciler doksana atabiliyor muydu? Kosrove. İlk yarı biter. İlk yarı bir sıfır biter. Alırım onu. Alırım onu. Hayırdır? Siz hayırdır? Siz hayırdır? Siz hayırdır? Üf, üf, üf. Vole gelir bakın bu sefer. Ay. Vole mi o? Vole değil ama. Vole değil. Üf. Pis vurun vurmuş. İşte bu. Hiçbir şey yok ya. Lan ne yapıyorsunuz? Koşarsın aslanım benim. Hadi be, Mesut'un önüne bırakacaktım ya. Ya bak. Hadi bir tanesinin üstünden geçersin de iki tanesinin üstüne. Ha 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 ha. Mesut işte bu ya. Mesut Özil.
Oradan Mesut Özil şey değil biliyorum onu. Yani neydi onun adı ya? Lan nasıl? Gol dedim lan ben ona. Forvet olmadığını biliyorum ya. Oranın adını unuttum. Yemin ediyorum biliyordum az önce. Mesut Özil burada oynuyor normalde biliyorum. Ya burada. Oynadığını biliyorum ama unuttum. Oranın adını unuttum. Hatırlamak için yazar mısın sabah atışı hakem? Yemin ediyorum var ya. Açarız ortayı da. Lan oğlum o dokunuyor, offside oluyor. Oo, boş sakatlan sakatlanmış kardeşim. Hani benim faulüm? Oğlum adamınızı sakatlamasam. Bir tane daha gelsin mi? Bir tane daha gelsin değil mi? Sakatlansın lütfen lütfen lütfen. Onlardan sakatlanmadı yani neyse. Boyd nerede oynuyor lan? Oğlum ben Boyd'u Ben Boyd'u maça sokmamıştım ki. Boyd nereden geldi? He. Doğru, değiştirmeden geldi değil mi? Tamam, şimdi hatırladım. Lan diyorum maça ben Boyd'u hiç sokmadım ki. Boyd nereden geldi? Sakatladınız lan adamımı. Ay dur. Marcelo. Evet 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 evet. İşte hayır hayır hayır. Ro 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 ro. O şampiyon. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu videoyu like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Bronz kupayı çekmek isterdim. O bronz kupanın maçını yapacağım ama videoda yapacağım. O bronz kupu, kupayı aldığımı göreceksiniz o zaman. Şimdi videoyu kapatıyorum. Bay bay. Like atıp abone olmayı.